Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben e, tarot kartlarımı kararken e, bu arada sizlere de birkaç bildirimde bulunayım tabi. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok memnun olurum. Ee, eğer ki günlük falımdan haberdar olmak istiyorum diyenler sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Videomuz, günlük fal videonuz yayınlanır yayınlanmaz size haber verecek ve her neredeyseniz e, size misafir olacağım. Sizden tek istediğim sevgili arkadaşlar, videoların devamı için, günlük falınıza devam için yapmanız gereken like'larınızı ve de yorumlarınızı gönderirseniz çok sevinirim. Ee, videoların devamı için, emeğim için artık her ne şekilde düşünüyorsanız şimdiden ellerinize sağlık. Özel fal için de videoların alt kısmında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. Yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi başlayalım mı sevgili arkadaşım? Evet. Şöyle bir baktığım zaman yani e, genel olarak sevgili arkadaşım ezberlerin bozulacak. Yani kendi içinde bugünlerde her ne kadar bitmiş olarak düşünsen de senin e, dönemin aslında şimdi başlıyor. Şans e, gezegeni Jüpiter e, burcuna geçmeye hazırlanırken etkilerini artık çok daha net hissetmeye başlayacaksın. Hayatında yer alan, böyle dokunmayı hedeflediğin e, bazı şeyler bu gezegen aynı zamanda yönetici gezegenin işte e, bugünlerde tüm ezberlerini bozmaya geliyor. Yani bu ne demek onu da söyleyeyim sana. Dolu dolu bundan sonra, hani e, bugünden sonra yaşamaya başladığın zaman yani e, dolu dolu olacağı gibi hızına da yetişemeyeceğin bir e, zamanlama olacak bu. Zamanla yarışmanın ne demek olduğunu anlayacaksın. Onu diyeyim. Yani aşkına ve arzularına karşılık ararken gerçeklerle yüzleşeceksin. Yani sosyal hayatın beklenmediğin anda hareketlenmesi, bir süredir aklında olan olumsuz duyguları dağıtırken bu olumlu e, havanı uzun süre koruyacaksın yani.
Peki e, bugünlerde aşk gezegeni Venüs'ün geri hareketi aşk hayatını durağanlaştırabilir senin. Ancak şunu unutmamalısın ki e, Jüpiter burcuna geçiyor. Bu da demektir ki olumsuz olan tüm etkileri bir çırpıda hayatından çıkarıp atacaksın. Çevrendeki herkesin yüksek duygulara kapılacağı bugünlerde sen kalbine söz geçirmeyi başarabileceksin. Yani e, meydana gelecek olan yeni ay hayatını yerinden böyle oynatırken tabii ki sen olduğun yerde kalmayacaksın. Yani e, bugünlerde aklına koyduğun her ne varsa adım attığında sanki sorunlar kendiliğinden çözülmek e, istiyormuş gibi bir hisse kapılabilirsin. Yani e, ilişkisi olmayan bir burçsan bugünlerde belirsiz ilişkilere tahammülün olmayacak. Yani her şeye ve herkese kafa tutma isteğin artabilir. Yani alttan aldığın, sabır gösterdiğin konularda keskin tepkilerle herkese sınırlarını öğreteceksin. Yani elini tutacak kişinin özüne aşık olduğun kadar sözüne de güvenmek isteyeceksin. Böyle birisi karşına çıkacak mı diye dersen, eğer aşkı uzaklarda arıyorsan yanlış aradığını bilmelisin. Onu da diyeyim sana. Sana tavsiyem yakın çevrende sana yakın olmaya çalışan, bir telefonunla yolları aşan, hatta sen mutlu ol diye elinden geleni yapan kişiyi görmüyor olabilir misin? Bir düşün bakalım. Ve bugünlerde gerçekleşecek mad- şey, e, dolunay maddi konularla böyle bazı zorluklar gündeme getirebilir ama. Yani ancak geçici olduğunu da bilmelisin. Bugünlerde bitmiş olan bazı borçlar ya da e, hukuki davalar diyeyim bir, yan, bir anda yeniden e, gündeme gelebilir. Bu dönemde e, gündeme gelebilecek gelişmeler harcamalarını yeniden şekillendirmeye itebilir seni. Çünkü e, özellikle ailenle birlikte ortak e, bir yatırım içerisindeysen ya da onlara destek oluyorsan bu konuyu tekrar gözden geçirebilirsin. Ya da onlara destek olduğun miktarda değişiklikler yapabilirsin. Bilmiyorum, anladın mı? Sen beni anladın. Şöyle Şey yapalım. Kartlarına böyle e, direkt olarak baktığımız zaman da sevgili cancağızım, kendine dürüst ol. Kalbinin gerçek arzusu ne? Onu bir düşün. Yani bir risk alarak kalbinin derinliklerinden e, istediğini hayata geçirebilirsin. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani duyarlılığın var. Gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Böyle sert ilişkiler, ilişkiler, çevreler, e, durumlar ve e, şöyle bir şey var. Kimyasallardan kaçının. Yani e, bu e, yasaklı maddeler olabilir. Bak e, onun için bir şey demiyorum ama e, çevrende olabilir böyle kişiler. E, biraz da böyle e, dikkat etmen, hani kimyasal maddeler bir çamaşır suyu da olabilir. Anlatabildim mi? Hemen aklınıza böyle e, negatif şeyler getirmeyin. Yani her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve e, kendinden yardım iste sevgili arkadaşım. Yani ev durumunda böyle bir taşınmaya ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor. Onu da belirtmek isterim. Kaderde sıçramalarım var. Doğru olarak inandığın şeylerin arkasında dur dedim. Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin e, aslında e, ilahi bir bilgiye sahip olacaksın bir dönem içerisinde. Yani bugünden sonra. Yani böyle manevi e, şeyleri, e, hislerin, hani altıncı hissin, manevi hislerin, e, tabii ki Ramazan ayı boyunca da insanların e, maneviyatı yükselir ya, e, bir huşu içerisine girer ya, öyle bir durumda yaşayabilirsin ama seninki biraz daha fazla olacak. E hadi bakalım inşallah. Sevgili arkadaşım, bence çok güzel bir faldı. Ve sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan ve e, günlük falından haberdar olmak istiyorsan da bildirim zili butonumuzu tıklayabilirsin. Şimdiden eline sağlık. Sizden tek istediğim bildiğiniz gibi like'larınızı ve bir tane çiçek, bir tane kalpçik e, de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoların devamı için çok önemli. Şimdiden ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Ve e, özel fal için yapmanız gereken videoların alt kısmında açıklama var. Orada WhatsApp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.